Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba büyüklerim. Bugün sizlerle birlikte ve
Evet arkadaşlar, ben yine geldim. Evet arkadaşlar, BCO Dünyası kanalından ben Barış. Evet, arkamızda yine Mert her zaman gibi geldi. Evet arkadaşlar, bugün penaltı çekeceğiz.
Biraz salsan da ben konuşayım. Penaltı çekişeceğiz arkadaşlar. Kardeşim yanında. Merhaba kardeşim, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Kardeşim hep kaleci olacak arkadaşlar. Bunu kardeşim istedi. Biz de ona şutlar çekerek...
5 yapan kazanacak arkadaşlar.
Evet.
Hadi çek, birincisi senin, vur.
Hadi başlayalım.
İlk baş bu başladı arkadaşlar. Evet, vur hadi.
Ne düşünüyorsun, kameraya söyleyeyim bir dakika.
Hadi oğlum hadi.
Arkadaşlar %100 atamayacağım.
Evet arkadaşlar, Mert'e bakıyorsunuz. Gol! Atmasaydın lan keşke.
Amına koyayım.
1-0 oldu. Evet, topun başında
Barış Can, BCO dünyası.
Barış geliyor.
Barış Can geliyor. Kalede Mert attı ve direkt. Ve direkt ve direkt kaçırdı.
Bok yedin. Bok yedin oğlum.
Kaçırdı. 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 Barış düşüncelerini alalım.
Amına koydum.
Barış düşüncelerini.
Böyle bir şey olamaz arkadaşlar ama bu maç daha bitmedi. Vur hadi 1-0.
Ben senin ağzına.
Hadi Mert tutarsın.
Arkadaşlar bu arada bu maç değil.
Penaltılar bitmedi arkadaşlar. 5'te bitecek.
Gol be.
Çocuğun kafasını kır.
Kapı açıldı amına.
<laughs> İşte bu kapıyı kırdım arkadaşlar. Bakın kapı kırıldı. Kırılmamış.
Ama
Kaleci Mert. Kaleci Mert 2-0.
Bitmedi. Ben bunların hepsi avans
2-0.
He he ya he he bak bunu gör.
arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, büyüklerine hiç saygılı değil bu çocuk.
Sonra orta parmağını göreceksin.
Hep sen yetiştiriyorsun bunu böyle.
Evet yani abim.
Arkadaşlar öyle bir şey yok.
Vur.
9 kişilik ailemiz 10 kişi olsun. Hadi gel.
Ben Süperman.
Hadi hadi.
Bak 2 attım, üçüncüsü bok çıkacak.
Helal lan Mert. Hadi hadi, hızlı hızlı hızlı.
Curry, Curry.
Kaçırdı. Kaçırdı kaçırdı. Şimdi gol mü geliyor?
Barış Can, BCO dünyası.
Christian Baroni geliyor. Christian Baroni.
Barış, yalnız söyleyeyim mi?
Baroni. Christian Baroni.
Kafan hiç gözükmüyor.
Baroni. Baroni.
Evet arkadaşlar şu an durum kaç kaç dersiniz?
2-1.
2-1. 2-1 dedim, 2-2
5'te bitiyor.
Ben
gösterdim.
Hadi.
sıçacağımı biliyorum.
Oğlum sen zaten kalecisin, sana bir şey.
Çık Barış.
Çıkıyorum baby, hadi vur.
Barış arkamda arkadaşlar.
Vur, kır, parçala.
Ona inanmıyorum ama arkadan bir şeyler yapabilirim şu an.
Amına koyayım.
Gol!
Evi yıktın ha.
İşte bu.
Sinirlendiniz ağzınıza.
Barış düşüncelerini anlat şuraya eğilerek.
Şimdi çakacağım. Evet, Vincent Janssen geliyor. Janssen geliyor. Janssen geliyor. Janssen geliyor.
Kaleci Mert!
Amına koydum, görün görün.
Kaleci Mert!
Bak bak. Bu çocuk da yiyor arkadaşlar. Gaza geliyor, benimkini tutuyor. Böyle bir şey olamaz.
Amına koydum oğlum.
Küfür yok arkadaşlar.
Sikim amına.
Arkadaşlar bu gol, bu gol.
Sansürle.
Alta yorumlarınızı bekliyorum.
3-1 arkadaşlar, evet rezil oluyoruz.
Delirttiniz lan Allah Allah Allah. Ananı sikeyim ya.
Direkt lan direkt. Gol mü şerefsiz? Gol mü Mert?
Ya.
Gol arkadaşlar.
Değil yani.
Onlar inanmaz.
Değil amına.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar videoda var. Her türlü ben yeneceğim için sıkıntı yok.
Mert de diyor arkadaşlar 3-1 gol değil yani.
3-1 gol olsa 4-1'di.
Allah.
Ama gol değil.
Ağlama Barış videomuzda izleyebilirsiniz.
Andırma ya.
Allahu Ekber.
Yat da geber.
Amına.
İşte bu. Direkt. Direkt. Mert. Mert. Bu konuda düşüncelerini alayım hemen.
Şerefsiz vardı.
Küfür etmeden. Barış gerizekalı.
Evet.
Barış. Malmış. Onu
Ne diyorsun lan sen?
Barış'a kışkırt.
<laughs> Geç lan kalene. 4-1 o 3-1.
Arkadaşlar sıra bende. 3-1 şu an. Ben yeniyorum.
Evet arkadaşlar hadi bırak. Bırakıyordu Cristiano Ronaldo.
Topa dokunmadım arkadaşlar bilerek. Barış çık yoksa kafana gözüne yapıştı. Barış'a fake.
3-1 arkadaşlar. Direkt direkt direkt. Helal lan Mert.
Böyle bir şey olamaz ya.
Geçemedi kalesine. Gol mü geliyor? Yan sen, yan sen geliyor.
Atamadı.
Yan sen geceler.
3-2.
Su geceler.
3-2 3-2 3-2.
Fabri. Ben Fabri.
3-2.
Ben Fabri'yim.
Arkadaşlar durum 3-2. 5 yapan kazanıyor. Çok çekişmeli bir an.
Evet, yan sen geceler 3-2 yaptı.
Arkadaşlar burada zor şartlarda video çekiyoruz.
Abim twerk atıyor şu an.
Çok zor da olmayabilir. Biraz bağırmamız gerekiyor.
Oğlum geçsene lan kalene.
Kesin sesimizi almıyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber.
Gol içeriden aldı.
4-2.
Amına da. Dur gel kaleye çarpacağım.
4-2. Kaleci kalesi de değil. Gol mü geliyor? Aubameyang geliyor.
Allahu Ekber. Allah Allah Allah. Bok yedin Barış.
Pozisyon tekrarında.
Direkt oldu.
Oh yine direkt.
Direkt oldu direkt.
Bok yedin.
Yine direkt.
Halılar buna izin vermedi.
Helal olsun alı.
Ver Barış.
Amına.
Arkadaşlar atarsam kazanıyorum.
Fabri tuttu.
Atarsa
Fabri.
Atarsam kazanıyorum.
bitiyor. Atarsa bitiyor. Geldi.
Şutunu vurdu. Amına koydu.
Arkadaşlar biraz koşu antrenmanı yapmak istedim.
Aynen bu da oldu, bu da oldu, bu da oldu.
Barış yapma.
4-2. 5 mi geliyor? Helal be Mert.
Direkt.
Helal be Mert.
Ne oldu direkt?
Kanka avize düştü.
Avize düştü deyince inanan ben.
Oğlum baksana kopmuş. Siz kopardınız değil mi?
Ben ölüyorum.
4-1.
Barış düşüncelerini söyle.
Gol gol gol.
Barış gözükmüyor kafan ya. Barış atamadı. Birazdan değil şimdi. Atar arkadaşlar. Bu sefer atacağım. Atacağım.
He he ya he de hadi.
Atacağım.
Arkadaşlar yani benden küçük diye ben avans verdim.
Kalede Fabri'yi rahatına bak bir de dön.
Bu arada aramızda bir yaş bile yok.
Olsun arkadaşlar, çok önemli.
Kalede Fabri'nin.
O benim küçüğüm.
Kalede Fabri'nin amına bak.
Yine atamıyor. Kazma Berk yine yapıyor kazmalı.
Kalede Fabri'nin amına
4-2.
Hadi hadi.
bak.
4-2 şu an arkadaşlar. 2'dir atamıyorum ama yapacak bir şey yok.
Çaktırmayacağım buradan çek.
Barış. Barış ya topun başında şut.
Amına koydum topunun.
Topa <laughs> deliyor.
4-3 oldu.
4-3 oluyor.
Atmazsam bitti. Atarsam da bitti.
Bok bitti atarsan.
Evet 4-3.
Atmışsam da bitti, atarsam da bitti. O ne lan?
Top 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 top.
Helal be Mert, 4-3. İlk baş yalnız sen başladın. Bunu atarsam diğerini atsam bile bitmiyor.
Arkadaşlar çok heyecanlı. Mert tut. Mert.
Geriye bir dönüş mü geliyor?
Allah
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya sen geliyor.
belanı.
Ya sen geliyor.
Amına da koydum lan.
Ya sen.
Girmedi.
Direkler kırılıyor bu akşam.
Girmedi. Girmedi.
Götüne soktum.
Ne yapıyorsun lan?
Götüne soktum Barış'ı.
Arkadaşlar kardeşim
Barış'ın götüne soktum.
azdı.
Barış'ın götüne. Götüne. Götüne.
Tamam.
Götüne.
Mert geç kalene.
Yanlışlıkla hepsini elledim ama.
Abi direğe geldi ya.
Arkadaşlar atarsam bitiyor dedim. Yine dedim. Bu sefer girmeyecek.
Bu da girmedi.
Bak götüne iyi, iyi bak abi.
Arkadaşlar iyi bakın atamayacak.
Gol geliyor arkadaşlar. Geliyor. Gol. Gol.
4-4 4-4 4-4.
Dur şu Barış'ın amına.
Ne diyor lan? <laughs> Şerefsiz ya.
Mert futbol oynuyoruz. Gerizekalı bu neye çevirdi?
Amerikan futboluna çevirdi ya. 4-4 arkadaşlar. 4-2'den 4-4. Bu kaçırırsa ben atarsam bitiyor. Haydi. Kaçırdı. Kaçırdı, kaçırdı. Gol.
Ama gol oldu.
Ay. Gol gol arkadaşlar.
Abim yendi. Abim.
Geç geç geç.
Arkadaşlar Barış'a saldım maçı.
Onda bitiyor, onda.
Arkadaşlar hayır lan hayır.
Onda. Onda.
5'te. Evet arkadaşlar bitiyor. Atarsam bitiyor. Robin Van Persie geliyor.
O sakat ki.
<laughs> Zaten ondan Van Persie diyor.
Yes! Yes! Berk az önce.
Ne oldu amına koyduğumun Barış'ı?
Oha lan, mutfaktaki şeye düştü.
Kırdı. Arkadaşlar başlık Barış her yeri kırdı.
Yani götünü de kıracak birazdan.
Zımbalama bak, zımbalama.
Mert hadi.
Atma şerefsiz. Ayağına git çorap giy. 4-4'te kaldı maç. Oo!
Gol! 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 Gol!
Ama arkadan girdi sayılmaz.
Ya hayır! Hayır!
Arkadaşlar arkadan girmedi mi?
Arkadaşlar gol! Yorumlara yazın, bence gol. 5-4.
O zaman onda bitiyor.
Hayır 5-4 arkadaşlar.
Hayır hayır 5 bitiyor. Zaten, oğlum zaten ilk baş sen başladın. Ben bir tane daha vuruyorum.
Evet. Daha maç bitmedi arkadaşlar. Halıyı düzeltelim.
Atarsam seri penaltılar arkadaşlar. Atan kazanıyor.
Dur su içeceğim.
Bu da kaleci. Ve gol. 5-5 arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar. Çirkef Barış yazın yorumlara. Barış yorumlarını alabilir miyim? Çok mükemmel bir maç oldu.
Evet arkadaşlar mükemmel bir maç. Berk'i yeneceğim.
Su da kalmamış amına.
BCO Dünyası kanalımıza abone olun arkadaşlar.
Arkadaşlar yazık. Biraz abone olalım. 7-8 abonesi var. Ben 9'um şimdi.
Evet arkadaşlar gol mü geliyor sizce? Ben 3 aylık bir kanal bile değilim.
Bu kafan gözükmüyor.
Kafam önemli değil Domino's'ta.
<laughs>
Gol mü geliyor?
Çişim geldi çişim.
Yes!
Gol! Gol ve
Hayır!
Çişim
5-5.
Ama çişi saylanmaz.
geldi.
Bana ne bana ne? Hadi git hadi git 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 işe tamam.
Saylanmaz. Çişi geldi. Çocuğun kaleye.
Git işe git işe.
Heh. Arkadaşlar Barış bir daha atıyor. Hatalı penaltı.
Şerefsiz ne vuruyorsun lan? Baba bana.
Hadi lan hadi. 20 saniye kaldı bitmesine.
Hadi hadi git işe. Evet arkadaşlar penaltılar 5-5 bitiyor. Bu maç arkadaşlar 5-5 bitti.
Hayır hayır.
İsteyerek ayarlamadık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar 5-4 ben yendim. 5'te bitiyor da.
Lan geri zekalı 5-5 yaptım ya.
Kanalımıza <laughs> abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye.